Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif karnabahar musakka yapacağız. Görmüş olduğunuz tüm bu malzeme listesini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Burada bir karnabaharımız var. Reçetemde yaklaşık dokuz yüz gram bir kilogram arasında yazacağım ama pazara gittiğimiz zaman böyle gramajına uygun bulamayabiliriz. Böyle bir kilo bir buçuk kiloluk bir karnabahar alacağız. Bulabileceğimiz en küçük karnabaharı alacağız. Evimizdeki hane sayısına göre ona göre bir oran orantı kavramı içerisinde bu malzemelerle beraber aynı yöntemi uygularsak çıkacak sonuç işte bu dedirtecek size. Şimdi ev ortamında karnabahar musakka en doğru ve en güzel şekilde nasıl yapılıyor başlıyoruz. Arkadaşlar videomuza öncelikle kettle'da bir buçuk litre kadar bir su koyacağız kaynarken, ardından yapacağımız ikinci işlemde pazardan almış olduğumuz karnabaharları ayıklamak olacak. Bunun için yapacağımız şey, görmemiz açısından şöyle yeşil yapraklı kısımlarını sökeceğiz. Onları hiçbir şekilde kullanmayacağız. Çöpe atacağız. Ortamdan uzaklaştıracağız. Kök kısmını daha çabuk görebilmek adına bunu yapacağız. Gelişi güzel bıçağı vurmuyoruz. Sonra görmüş olduğunuz gibi karnabaharımız ortaya çıktı. Eğer pazardan aldık, dolabımızda bir süre beklettiysek üzerinde şöyle küçük küçük lekeli yerler olacak. Bunları mutlaka kazıyacağız. Şöyle bakacağız. Tek tek uğraşmamak için toplu olarak şöyle kazıyacağız onları. Öyle küçük küçük kazıyacağız. Tertemiz olması açısından bunu yapacağız. Ardından karnabaharımızı şöyle alacağız. Şöyle bıçağımızla beraber aynı böyle lahanamızın ortasını aldığımız gibi çok derine inmeden küçük bir bıçakla şöyle koparacağız. Köklü kısmını çıkaracağız. İstersek bunu da kullanabiliriz ama karnabaharımız çok. Bunları kullanmayacağız. Ardından şöyle bir tahtada şöyle bir bastıracağız. Açılacak karnabaharlarımız. Yine aynı şekilde buraları da böyle kök kısımlarını çıkaracağız. Ardından tek tek gidelim. Şöyle ayıklamış olduğumuz karnabaharları çok büyük olduğunu düşünüyorsak şöyle ikiye böleceğiz. Çünkü kaşığa gelmesi lazım veya çatala gelmesi lazım. Rahat rahat yiyebilmemiz açısından. Bunları da şöyle böleceğiz. Küçük çiçekleri ayıracağız. Gördüğünüz gibi tane tane gideceğiz. Büyüklüklerini, parça büyüklüklerini kendimiz göz kararı olarak ayarlayacağız. Hepsini ortalama bir ceviz büyüklüğüne getirmeye çalışalım. Görmüş olduğunuz gibi karnabaharlarımızı en az fireyle ayıklamayı başardık. Siz dediğim gibi iki kişiyseniz, üç kişiyseniz miktarınızı en az yedi yüz gram, sekiz yüz gram kadar ayarlamaya çalışın. Ona göre karnabaharınızı seçin pazardan alırken. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımızı ayıkladık. Şimdi yapmamız gereken kaynayan suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Bir çay bardağından bir parmak eksik üzüm sirkesi ekleyeceğim ve bir adet limonum var. Limonlarımın suyunu böyle güzel bir şekilde sıkacağım içerisine çekirdekleriyle beraber. Onu da ekleyeceğim. Ardından karnabaharlarım çok olduğu için bir seferde almaz diye düşünüyorum. Şöyle karnabaharlarımı iki seferde haşlayayım diyerekten fazla böyle şey olmasın, boğulmasın. Şöyle kaynayan suyumun içerisine karnabaharlarımı ekleyeceğim. Bu malzemeleri niye ekledim ben? Üzüm sirkemi, tuzumu, limonumu. Karnabaharın gazlı bir sebze olduğu için içerisindeki gazı ve hoş olmayan, herkes tarafından sevilmeyen kokusu gitsin diye haşlayacağız. Çok böyle hafif diri olabilir, sıkıntı yok. Çünkü fırına girecek sosla beraber, kıyma sosuyla beraber soğuk suyun içerisine veya buzlu suyun içerisine çıkaracağız. Karnabaharlarımızı sabırla haşlıyoruz. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımın Şöyle gördüğünüz gibi haşlanmasını sağladım. Daha doğrusu aşırı diriliğini gitmesini sağladım. İmkanımız varsa buzlu suyun içerisine, yoksa şu şekilde soğuk suyun içerisine benim gibi ekleyelim. İlk aşırı sıcaklığı gitsin. Hemen kaynayan suyumuza diğer kalan karnabaharımı da ekliyorum. Onun da gazı ve karnabaharın istemediğimiz kokusu gitsin. Onu da bir beş dakika haşlayalım. Evet arkadaşlar, kalan karnabaharlarımızı onu da aynı şekilde ocağımızın altını kapatıyoruz ve karnabaharlarımızı soğuk varsa buzlu suyun içerisine çıkaracağız. Haşlama işlemimiz bu şekilde bitti. Şimdi borcamı alacağız. Evet arkadaşlar, bundan sonrası kolay. Ayıklamış olduğumuz karnabaharları şöyle içerisinde çok su olabilir. Şöyle borcamımızın içerisine bırakıyoruz. Fazla su varsa kabımızın içerisinde kalsın. Şöyle bırakalım. Sosumuzda da su olacağı için fazla suyu böyle gelişigüzel lap diye dökmeyelim. Ardından şöyle karnabaharımızı borcamımıza yayacağız. Bunun böyle düz durması önemli değil fakat daha derli toplu olması açısından şöyle çiçekli kısımlarını yukarıya gelecek şekilde, sap kısımlarını aşağı gelecek şekilde karnabaharlarımızı düzleyelim. Gördüğünüz gibi sirke ve limonla beraber bir tatlı kaşığı tuzla beraber bembeyaz kartopu gibi oldu karnabaharlarımız, yeterli. Gördüğünüz gibi bir buçuk kilo karnabaharımız da böyle bir borcam için yeterli geldi. Yaklaşık bu yirmi iki yirmi üç santime otuz santimlik bir borcam olarak düşünelim. Demek ki siz bunu yarısı kadar yapacaksınız. Dediğim gibi en az yedi yüz gram karnabahar sizin işinizi, küçük bir karnabahar işinizi görecek. Biz beş kişilik bir aileyiz. Bu ölçü bize iki üç gün rahatlıkla yetecektir. Bundan sonrası şimdi sadece kıyma sosumuzu nasıl yapacağız onu çekmeye başlıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bundan sonrası kolay. Yemeğimizin kıyma sosunda kullanacağımız soğanımızı çok ince bir şekilde doğrayalım. Şöyle. Yine kıyma sosumuzda kullanacağımız dört beş diş sarımsağımızı şöyle eziyoruz. Ardından da küçük küçük doğruyoruz. üç adet biberim vardı. Bir tanesini şöyle sosumun içerisinde lezzet vermesi için kullanacağım. Diğer iki tanesini de üzerine dekor olarak kullanacağım. Onları da şöyle ince ince doğrayalım. Bu vesileyle doğrama işlemi tahtada bitsin. Şöyle ayıklamış olduğumuz biberleri üzerinde kullanacağız. Şöyle ortadan ikiye böldüm. Küçük olanları şöyle ikiye, biraz uzun olanları şöyle üçe bölelim. Üzerinde kullanacağımız domatesimiz vardı. Onları da şöyle kabuklarını soydum. Elma dilimi şeklinde doğruyorum. Arzu edenler kabuklarıyla beraber kullanabilir. Sorun yok. Ben böyle soy, soymayı istedim. Şimdi doğramamız gereken tüm malzemelerimizi doğradık. Hemen sos yapımına başlıyoruz. Elimizdeki imkana göre tenceremizi ocağımıza bıraktık. Tenceremizin ısınmasını bekliyoruz. Ustamıza söylediğimiz üç yüz gram kıyma var burada. yüzde on yüzde yirmi yağlı. Böyle ekleyeceğiz. Bir tane çırpma teli alacağız. Hiçbir yağ bırakmayacağız ilk, ilk aşamada. Şöyle çırpma teliyle vura vura kıymamızı açacağız. Şöyle bir yağımız vardı. Onu da şimdi bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ bırakalım. Ardından şöyle çırpmaya devam edelim. Şimdi hemen açılacak, toplanacak kıymamız. Şöyle biraz toplanınca bir yemek kaşığı tereyağımız vardı. Ben lezzetli olması açısından kullanıyorum.
Şöyle ekliyoruz. Bir adet kuru soğanımız vardı. Kuru soğana ihtiyacı var yemeğimizin. Kuru soğan her şeye yakışıyor. Ekliyoruz. beş dakika şimdi soğanlarımızla beraber kıymamızı kavuracağız. Böyle bir spatula, tahta kaşık yardımıyla kavuralım, karıştıralım. Artık kıymamız açıldı. Bundan sonra çırpma teline ihtiyacımız yok. Kaşıkla gerekeni yapacağız. beş dakika kavuruyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört dakikadır soğanlarımız kavruluyor. Şöyle tenceremiz ince ise kenarlarını yakmayalım. Dikkatli bir şekilde ısısını ayarlayalım. Orta ısıda kavurmaya devam. Soğanımız kavruldu. Kettle'ımızın altını yaktık. Onu da kenarda ısınmasını sağlıyoruz. Sarımsağımız var. Şöyle ekledim. Bir çevirdim. Hemen fazla vakit kaybetmeden bir buçuk yemek kaşığı domates salçam var. Ekliyorum. iki dakika salçamın kavrulmasını sağlayacağım. Çiğliği gidecek. Şimdi bir dakikada biber salçamı kavuracağım. Bir tatlı kaşığı ekledim. Onu da şöyle kavurayım. Bu esnada şöyle bir adet ince yeşil biber doğramıştım. Onu da ekleyeyim. Biberimle beraber kavrulsun. Biber salçası kavrulurken bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyonumu ekledim. Kettle'ımda suyum kaynadı. Şöyle bir çevirdim. Şöyle kıymama göre beş su bardağı, sulu seviyorsak altı su bardağı, patatesimiz çekeceği için yapacağımız miktara göre minimum dört su bardağı, maksimum bir buçuk litre altı su bardağı kadar suyumuzu ekleyeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. Çıkan kefini, köpüğünü alacağız. Şimdi bu şekilde kaç dakika diye kaynasın diye merak edenler için, bilmeyenler için bir on dakika, on beş dakika kıymamızın çi-, çiğliği, salçamızın lezzeti, baharatlarımız otursun. Bu şekilde kaynasın. Kısık ateşte altını kısalım. Kapağını kapatalım ve on dakika, on beş dakika kaynatıyoruz. İki tane biberimiz vardı. Şöyle küçük bir tavaya yağ bıraktım. Yanmamak için dikkat edeceğiz. İçerisinde su olmadığına dikkat edeceğiz. Şöyle bir kevgir yardımıyla yağımızın içerisine bırakalım yeşil biberlerimizi. Hemen ocağımızın altını kapatalım. Şöyle tabağımıza bir peçete alalım. Fırına gireceği için yirmi dakika kadar böyle biber kızartma yapar gibi biberlerimizi aşırı kızartmayacağız. Yeşilliğini kaybetmeyecekler. Şöyle hemen çıkaralım. Şöyle peçetenin üzerine çıkaralım. Kenarda beklesin. Şimdi sosumuz kaynıyor zaten. Evet arkadaşlar, kıyma sosumuzu meydana getirdik. Bir karıştırıyoruz. Kıymalarımız tek bir yere toplanmasın. Karnabaharımızın her tarafına sosumuzu aktaracağız. Kepçe kepçe yavaş yavaş karnabaharlarımızı kapattık. Bütün sosumuzu ekledim. Aşırı sulu olmasına gerek yok. Yarısına kadar gelmiş olsa suyu yeterli. Şimdi arkadaşlar nemiz kaldı? Domatesimiz var. Görmüş olduğunuz domateslerimizi alacağız. Düzgün görükmesi açısından şöyle tombul tarafları buradaysa aynı şekilde bütün hepsinin tombul taraflarını buraya gelecek şekilde sıralı bir şekilde dizeceğiz.
Bu şekilde bırakacağız. Ardından yeşil biberlerimiz vardı. Onları da şöyle avucumuzun içerisine alacağız. Şöyle aralara bırakacağız. Bunlara hafif yağ vuruyoruz ki laylon gibi üzerinde durmasın. Güzel bir görüntü olsun. Kızgın yağda bir bırakıp çıkaracağız hemen otuz saniye. Şöyle eklemiş olduğumuz biberlerimizi de ekledikten sonra sıra geldi fırına atmaya. Şimdi karnabaharlarımızı sosunu verdikten sonra yüz doksan derece fırında yirmi dakika güzel bir şekilde sosunu emmesini sağlayacağız. yirmi dakika sosunu emmesini, karnabaharla sosumuzun özleşmesini sağlayacağız. Şimdi hemen fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, güzel karnabaharlarımızı hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi fırınımızı alt üst şeklinde hem üst rezistansını hem alt rezistansını ısıttık. yüz doksan dereceye aldık. Şimdi karnabaharlarımızı orta tarafta güzel bir şekilde bırakacağız. yirmi dakika dedim. Kontrollü bir şekilde karnabaharlarımızı, karnabahar musakkamızın fırında tam olarak kıvamını bulmasını, sosunu emmesini, tamam, tamamen lezzetlenmesini sağlayacağız. yirmi dakika sonra görüşmek üzere. Tam yirmi dakika geçti. Şöyle karnabaharıma bakıyorum. Çok da fazla zaman kaybetmeden, canlılığını kaybetmeden görmüş olduğunuz gibi biberlerimiz, domateslerimiz zaten arzu ettiğimiz onların biraz fırında ısı görmesiydi. Onu da başardık. Şimdi hemen çıkarıp son konuşmamı yapmak üzere, porsiyonlamak üzere tezgahıma geçiyorum. Olay bu. Evet arkadaşlar, çalıştık, didindik. Karnabahar musakkamızı meydana getirdik. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde ortaya çıktı. Şimdi sadece tabağa alıp afiyetle yemek bizim için yeterli olacak. Şöyle yapıyoruz. Domatesten bırakacağız. Biberden bırakacağız. Böyle bir miktarda sosundan bırakacağız. Musakkamız hazır olmuş olacak. Bugün sizlerle üşenmedik, işten geldik ve karnabahar musakkamızı meydana getirdik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinize böyle bir kanalım var olduğundan haberdar etmeyi, onları haberdar etmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.